Serhat'tan, İlkim'den, hayalden ve en çok da annelik yapamadığım o bebekten utanıyorum. Sadece şunu bil. Dünyada benden daha kötü biri varsa o da Kader'in babasıdır.
Sırrımı saklayacağını biliyorum. Çünkü ben de senin sırrını saklıyorum. Ben de açtığın yara hep kanayacak.
Abim yanarsa ben de seni yakarım, haberin olsun.
Baba, Kader niye senden korkuyor? Her gördüğünde kaçıyor.
D N A testi vermeyen bir tek sen kaldın.
Berrak'ın telefonda konuştuğu kişiyi buldum.
Öyle mi? Kimmiş?
Her şeyi öğrendim.
Güller ve Günahlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.